Lan baba artık bu sıcakta arabada videoyu çekmeyeceğim. Gerçekten o kadar zorlanıyorum ki böyle arabada video çekerken. Dışarıda da çekemiyorum. Bu sıralar böyle evde video gelecek abi. Sıcağa dayanamıyorum. Camı açsam yoldan gelen geçen bana bakıyor. Rahatsız oluyorum. Camı kapatsam yanıyorum. Baba gidiyorum arabayla. Navigasyonda gidiyorum. Ondan sonra yani bana navigasyon buradan gir deyince oradan giriyorum. Oradan çık deyince oradan çıkıyorum, tamam mı? Neyse baba girdim bir ara sokağa. Bana ters, tamam mı? Bana ters yön ama navigasyon beni oraya soktu. Ben de girdim işte. Hani çok da tabelaya bakmadım yani, ne yalan söyleyeyim. Normalde hani bakmam gerekirdi. Benim de kabahatim var. Neyse böyle bir 100 metrelik bir ters yön düşün. 50 metresindeyim. İşte bir araba geldi karşı taraftan. Ona doğru yön, bana ters yön, tamam mı? O normal olduğu gibi yolunda gidiyor. Bana ters yön. Neyse dayı ben gittim, tamam mı? Ondan sonra adam bana uzaktan böyle selektör çakıyor. Korna falan basıyor böyle sürekli. Ben de dedim ki hani o an anladım ters yön olduğunu zaten. Dediğim gibi tabelaya bakmamıştım, ters yön işareti olduğunu görmedim. Konum navigasyon sokunca girdik baba yani. Neyse dedim herhalde ben ters yöndeyim, adama dedim yer verin. Neyse geri aldım arabayı. İşte bir yere girdim, adam geçti böyle. Tam böyle park ettim, şuradan geldiğini düşün. Durdu işte, camı açtı, camı açtım. Dedi niye ters yönde geliyorsun dedi. İşte yanlış yapıyorsun falan filan dedi. Dedim dayı haklısın dedim, hani kusura bakma dedim. Benim bir huyum var. Ben yanlış bir şey yaptıysam, gerçekten kabahat bendeyse özür dilemeyi bilirim abi. Hani bu ne korkaklık ne geri vites ne vesaire vesaire. Bunu yapmak bence nasıl diyeyim hani insani duygulardan bir tanesi. Yanlış yaptıysan özür dilemeyi bileceksin abi, anladın mı? Buna ister geri viteste ister ileriden dönmekte hiç fark etmez. Özür dilerim dedim abi, kusura bakma. İşte anlattım durumu ona da. Navigasyonla geliyorum. Navigasyon beni buraya soktu ama ben bakmadım tabii, suç da benim yani falan filan yaptım. Ya adam mal mal konuşmaya başladı işte, yok işte hep böyle yapıyorsunuz siz, şöyle böyle işte kurallara uyun. Ya dedim abi özür dilerim, kusura bakma. Hani ne yapabilirim başka daha sana, hani yolla verdim sana, senin yolun. Okey geç babacım. Vıdı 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 yapıyor. Yemin ederim var hani büyük ihtimalle takık beyinden kısa devre bir adama geldik. İşte böyle konuşuyor. Yani çok saçma yani, yoldan gelen geçen de bize bakıyor. Azarlamaya falan başlıyor böyle. Yaşı da 40 vardır belki, bilmiyorum. Ya dedim dayı, aynı bu şekilde. Dayı böyle bağırdım ona. Ne yapayım dedim dayı, önünde secdeye mi yatayım, bağışla beni diye sana yalvarayım mı, ne yapayım amına koyayım dedim ya. Özür diledik, girdik bir bok, yaptık bir yanlış. Hatamızı anladım, sana yolumu da verdim, geçtin. Özrümü de diledim, kusura bakma da dedim. Ne yapabilirim daha amına koyayım? Beni bağışla, lütfen beni bağışla diye yalvarayım mı sana dedim ya.
Neyse, bu böyle bir tepkiyi beklemiyordu, tamam mı, benden? Hani böyle bir tepki vereceğimi beklemiyordu. Ben de birazcık sert yapınca işte bastı gitti. Ya ben anlamıyorum, yemin ederim anlamıyorum ya. Ya babacım, bak, tekrar tekrar söylüyorum. Ben yanlış yaptım, özür diledim. Yani ne yapabilirim daha ya? Ne yapabilirim? Yani ben yeri geliyor, yeri geliyor. Ben doğru yolda gidiyorum. Adam ters yönden geliyor. Ya vallahi billahi bakıyorum adam şimdi yanları dolu falan. Benim orası daha çok müsait. İşte adam geri gidecek de. Ya normalde ne yaptırabilirim? Dayı, burası senin ters yönün, geri git deme hakkım var. Ben diyorum ki baba, şimdi adam geri geri gidecek. Zor yani, bir yere girecek veya girecek yeri yok. Önde de mesafesi yok. Ben gelmişim. Ne yapıyorum baba? Hani insanlık sonuçta, anladım. İnsanlık ölmedi. Ben giriyorum sağ yerim varsa, o geçiyor, ben geçiyorum. Yani abi hani ben bilmiyorum, bu şekildeyim. Gerçekten anlamıyorum. Yani şu o konuşurken kendime şey yaptım. Dedim hani bir mevzu falan çıkarsa, bir kavga ortamı olursa asla arabadan inmeyeceğim. Asla yani bir şey yapmayacağım. Çünkü bana zarar vermediği sürece asla bir şey yapmayacağım. O bana bir şeyler dedi. Ben ona bir şeyler dedim. İşte ben uzatma dedim. Bak işine falan filan yaptım. O bana bir şeyler dedi. En son ben de bu şeyi söyledim. Ya harbiden öyle yani baba. Özür dilemişim. Kusura bakma abi. İşte dalgınlığıma geldi abi vesaire vesaire. Yani senin de orada adam olsan şunu demen gerekir. Ya kardeşim eyvallah, hani estağfurullah kardeşim falan, hani iletişim budur yani babacığım, anladın mı? Güzel bir şekilde iletişim budur. Yok işte hep böyle yapıyorsunuz, şöyle böyle vesaire vesaire. Bu da böyle bir mevzu.